G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesişme noktasıdır. O halde C köşesine gelen doğruyu tamamlarsak bu doğru tabana kenar ortay olarak düşer. Yani indiği kenar eşit ayırır. A dersek bakın burası da A. AB 2A ise CG uzunluğu burası da 2A olur. Ağırlık merkezi aynı zamanda kenar ortayı 1'e 2 oranında böler. Yani ağırlık merkezinin köşe uzaklığı 2A ise taban uzaklığı EG bunun yarısı A. Dikkat edilirse ABG üçgeninde 3 tane eşit doğru olduğunu görüyoruz. Üçü de bakın A birim. Burada muhteşem üçlü vardır. O halde bu üçgen dik üçgen olup G köşesi diktir. G noktasına baktığımızda burası bir tam açı. 90, 150 daha 240 artı x tam açı 360 derece ise x buradan 120 derece. Cevap C seçeneği. G noktası BAC üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesişme noktasıdır. O halde CE ve AD her ikisi kenar ortaylar. ABC bir dik üçgen, hipotenüse kenar ortay çizilirse burada muhteşem üçlü oluşur. BD, DC ve AD birbirine eşit olmalı. Ağırlık merkezi aynı zamanda kenar ortayı 1'e 2 oranında böler. Ağırlık merkezinin taban uzaklığı 2 ise köşe uzaklığı 4. 2 katı. AD 6 bakın BD de 6. BE 3 ise AE de 3. Oluşan ABD üçgenine baktığımızda 3 kenarında 6 olduğunu görüyoruz. Yani bu eşkenar üçgendir. O halde açılarımız 60 derece. Cevap D seçeneği. G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesişme noktasıdır. O halde A köşesinden kenar ortayımızı çizelim. Ağırlık merkezinden geçti. Buraya biz E dersek indiği kenar eşit böler. Yani BE ve EC birbirine eşit. Dik üçgende hipotenüse kenar ortay çizilirse muhteşem üçlü oluşur. AE'de bakın BE ve EC'de herhangi birisine eşit oldu. BC 18 ise 2'ye böldük 9'ar. Bakın buraya 1 kalır. O halde AE de 9. 1'e 2 oranında 3K 9 ise K burası 3. Oluşan dik üçgende Pisagor bağıntısı uygularım. X'in karesi artı 1'in karesi eşittir 3'ün karesi. X kare 8, X 2 kök 2'ye eşit. Cevap B seçeneği. G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesişme noktasıdır. O halde CE ve BD her ikisi kenar ortay. A köşesinden gelen doğruyu tamamlarsak bu da bakın yine kenar ortay olur. Buraya biz K dersek. DGC açısı 90 ise burası da 90. BGC bir dik üçgen. Dik üçgende hipotenüse kenar ortay çizilirse burada muhteşem üçlü oluşur. BK, KC ve KG bakın birbirine eşit oldu. Ağırlık merkezi kenar ortayı 1'e 2 oranında böleceğinden BD kenar ortayına bakarsak taban uzaklığı kök 5 ise köşe uzaklığı 2 katı 2 kök 5. Aynı şekilde CE kenar ortayına baktık. Taban uzaklığı 2 ise köşe uzaklığı 2 katı. Bakın burası 4 oldu. BGC üçgeni Pisagor bağıntısı uygularım 4'ün karesi artı hipotenüs 2 kök 5'in karesi eşittir. Hipotenüse BC'ye A dersek. Buradan A kare 36 A6. 6'sa bakın buralar 3'er.
KG yine kenar ortaya bakın bir parçası. G'nin tabana uzaklığı 3 ise köşe uzaklığı 2 katıydı. O halde x buradan 3'ün 2 katı 6'dır. Cevap C seçeneği. Şekilde ADC eşkenar, ABC ise ikizkenar dik üçgen. AD ve DC kenarları birbirine eşit. G ve E noktaları ise bu üçgenlerin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesişme noktasıdır. Hadi B köşesinden kenar ortayımızı çizdik bakın. Ağırlık merkezinden geçti ve indiği kenar eşit ayırdı. Aynı şekilde D köşesinden kenar ortayımızı çizersek E ağırlık merkezi bakın. Ağırlık merkezinden geçti ve indiği kenar eşit ayırdı. İkisi de buraya K noktası dersek K noktasına düşer. Çünkü ikisi de baktığımızda AB ve BC kenarları, DA ile de DC kenarları birbirine eşit. Çizeceğimiz kenar ortayların her ikisi de simetri ekseni olacağından her ikisi de ikizkenar üçgen, ikisi de K noktasında kesişirler. İkizkenar üçgende kenar ortayı doğrusu simetri eksenidir. Hem yükseklik hem de açıortaydır. Buralar bakın 45'er. O halde 60 ise burası da simetri ekseni açıortay olacağından buralarda 30'ar derece. Burada KG uzunluğuna biz A dersek ağırlık merkezi kenar ortayı 1'e 2 oranında böleceğinde köşe uzaklığı 2A. Dik üçgende hipotenüse kenar ortaya çizilirse muhteşem üçlü oluşur. O halde AK ve KC BK'ya eşit. O halde buralar 3'er A. DKC ise 30-60-90 üçgeni 30'un karşısı kök 3A ise 60'ın karşısı bunun kök 3 katı 3 kök 3A. 1'e 2 oranından dolayı bakın burası kök 3A, burası da DE uzunluğu da 2 kök 3A'dır. Bu durumda G ile K arası A artı A kök 3 olduğunu görüyoruz. Kök 3 artı 1'e eşitse A buradan 1 olur. Çünkü A parantezini alırsak bakın burası kök 3 artı 1. Burada kök 3 artı 1'ler sadeleştiğinde A 1. Bizden ise AD uzunluğu isteniyor. AD uzunluğu eşkenar üçgenin bir kenarı 30'un karşısı 3A ise 90'ın karşısı bakın burası 6A'dır. Yani x 6A. A1 ise 6'ya eşit. Cevap E seçeneği. G, ABD üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesişme noktasıdır. O halde D köşesinden kenar ortayımızı çizersek ağırlık merkezinden geçti ve indiği kenarı bakın iki eşit parçaya ayırdı. 6'sı buralar 3'er. ABG dik üçgen hipotenüse kenar ortaya çizilirse burada muhteşem üçlü oluşur. Bu durumda AE, EB ve EG birbirine eşit. Bakın burası da 3. Ağırlık merkezi kenar ortayı 1'e 2 oranında böldüğünde DE kenar ortaysa bakın tabana uzaklığı 3 ise köşe uzaklığı 2 katı. Yani GD EG'nin 2 katı. Burası 6 oldu. ABC üçgenine baktığımızda E ve D'nin orta noktaları olduğunu görüyoruz. Orta noktaları birleştiren ED doğrusu bu üçgenin orta tabanı. Orta taban ise tabanın yarısıydı. 9 ise taban x 18 eşit. Cevap C seçeneği.
Şekilde G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesişme noktasıdır. O halde BE bakın ağırlık merkezinden geçiyor. Kenar ortay olur. İndiği kenar eşit ayırdı. Burada A'dan G'yi çizersek oluşan AGC üçgenine baktığımızda AGC üçgeninde GE ve AF'nin kenar ortaylar olduğunu görüyoruz. İki tane kenar ortayın kesiştiği K noktası bu üçgenin ağırlık merkezidir. O halde GE kenar ortaysa ağırlık merkezi kenar ortayı 1'e 2 oranda böldüğünden taban uzaklığı 6 ise köşe uzaklığı GK arası 2 katı. Burası 12. Bizden ise BE isteniyor. G noktası ise ABC üçgenin ağırlık merkeziydi. BE kenar ortaysa bakın 1'e 2 oranda tabana uzaklığı 18 ise köşe uzaklığı 2 katı. Yani BG buradan 36. Bu durumda BE uzunluğu toplamda 54. Cevap A seçeneği. Şekilde G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi, BD uzunluğu 5, CK uzunluğu 8, AE uzunluğu da 14. Bizden ise GF isteniyor X. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesişme noktası A noktasına bakın. Kenar ortayımızı çizersek indiği kenar eşit ayırdı. Buraya biz D noktası diyelim. Ve aynı zamanda ağırlık merkezi kenar ortayı 1'e 2 oranında böler. A ise bakın burası 2 oldu. B ve C köşelerinde D doğrusunda dik doğrular çizilmiş. O halde L noktasına bakın. Tekrar D doğrusunda dik doğru çizelim. Burada L noktası orta noktaysa BD, CK ve çizdiğimiz bu doğru bakın P dersek LP birbirine paralelse o halde LP orta taban, alt taban ile üst taban toplamının yarısı 5 artı 8 bölü 2'den burası 13 bölü 2 olur. Dikkat edilirse AE, GF ve LP bakın 3 de birbirine paralel. O halde Thales teoremini uygularsak LG'nin GA oranı A bölü 2A eşittir. Tabanların farkı x eksi 13 bölü 2 Thales teoreminden bölü 14 eksi x. Buradan A'lar gitti. İçler dışarı çarpımı yapılırsa 2x eksi 13 eşittir 14 eksi x. 3x 27, x buradan 9 eşittir. Cevap D seçeneği. Şekilde G noktası ADB üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesişme noktasıdır. O halde D köşesine gelen bu doğruyu tamamlarsak indiği kenar eşit ayırır. Kenar ortay olarak düşer. Buraya biz K dersek ABD üçgeninde DK'ya baktığımızda hem açıortay hem de kenarortay olduğunu görüyoruz. İkizkenar üçgende yükseklik ve açıortay ve kenarortay olduğundan o halde bu üçgen ikizkenar üçgen olup DK aynı zamanda yüksekliktir. Burada KG ve BC'nin bakın birbirine paralel olduğunu gördük. Çünkü K ve B açıları 90 derece. K noktası orta nokta ise o halde KG orta taban, tabanın yarısı. Yani BC 6, burası 3. Ağırlık merkezi kenar ortayı 1'e 2 oranda böldüğünden taban uzaklığı 3 ise köşe uzaklığı x. 6'ya eşit. Cevap B seçeneği.
Şekilde G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesişme noktasıdır. O halde C köşesinde kenar ortayımızı çizersek bakın ağırlık merkezinden geçti. Buraya E dersek indiği kenar eşit ayırdı. Yani AE ve EB birbirine eşit olur. Ağırlık merkezi aynı zamanda kenar ortayı 1'e 2 oranında böler. Taban uzaklığına A dersek köşe uzaklığı 2A. EDC üçgenine baktığımızda DG'nin açıortay olduğunu görüyoruz. O halde kollar ve tabanlar orantılı. Bakın buraya Y dersek Y'nin 9 oranı eşittir. Tabanların oranı A bölü 2A. Buradan Y uzunluğu 9 bölü 2. Burası bakın 9 bölü 2 oldu. AE bu durumda 15 bölü 2. 9 bölü 2 artı 3. EB de 15 bölü 2'dir. X ise BD uzunluğu 15 bölü 2 ile 9 bölü 2'nin toplamı 24 bölü 2'den 12 eşit. Cevap D seçeneği. Şekilde ABC eşkenar üçgen, G noktası ise ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi kenar ortayları kesişme noktasıdır. Bakın kenar ortayımızı çizersek ağırlık merkezinden geçti. İndiği kenarı iki eşit parçaya ayırdı. Eşkenar üçgende kenar ortay doğrusu simetri eksenidir. Hem yükseklik hem de açıortay olur. Bir kenarı 6 kök 3 ise. Bakın buralar 30-60 oldu. 30-60-90 üçgeninden 30'un karşısı yarısı 3 kök 3. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katı. Yani AH buradan 3 kök 3'ün kök 3 katı 9. Ağırlık merkezi kenar ortayı 1'e 2 oranında böleceğinden 9'u 3'e 6 2 eşit parçaya böleriz. 2 parçaya böleriz. Burada ABC üçgeni AB ve AC kenarlarına paralel olacak şekilde bakın kesilmiş. Paralelse 60 ise yöndeşlikten bakın buradaki D açısı da 60. Aynı şekilde AC ve GE paralelse yöndeşlikten buradaki E açısı da 60. Yani kesilen üçgende bir eşkenar üçgen ve G üssü noktası da bu üçgenin ağırlık merkeziymiş. G köşesi bakın A'ya gelecek şekil. Şekil 2'deki gibi bunlar birleştirilmiş. O halde kenar ortayımızı çizersek bu üçgende A noktası bakın G noktası olmak üzere DE'ye uzaklığı 3'tü. O halde çizdiğimiz kenar ortayı burası 3 ise 1'e 2 oranda taban uzaklığı 1, köşe uzaklığı yani AG üssü burası 2 olur. Şekilde AG arası da bakın 6 idi. Şekil 1'de AG arası yine 6. Ve AG arası burası açıortaydı. Açıortaysa bakın bu açılar 30'ar derece. Aynı şekilde ADE de eşkenar üçgen kenar ortay doğrusu simetri ekseni olacağından açıortay. Buradaki açımız 30 derece. O halde G üssü AG arasındaki açımız 60 derece oldu. Bu üçgeni buraya çıkarırsak bakın.
Burası G üssü noktası, burası A noktası, burası da G noktası. Aradaki açı 30, 30 daha 60. İki tane 30'umuz var. Burası 2, burası da 6. Bizden ise G ile G üssü arasındaki mesafe isteniyor. Burada 60'ın karşısında dikme inersek 30, 60, 90 üçgen oluştu. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1. Buraya bakın 5 kaldı. 60'ın karşısı burası da kök 3. Pisagor bağıntısı uygularsak 5'in karesi artı kök 3'ün karesi eşittir x kare. X kare 28. X 2 kök 7 eşittir. Cevap A seçeneği.